Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bengü. <laughs> Normalde hep beni kamera arkasından biliyorsunuz. Bu sefer ilk defa kamera önüne geçmeye karar verdim. <laughs> Sizlerle de bir tanışmış olalım. <laughs> Kanalımızda bir yenilik başlıyor diyelim. Bugünkü videomuzun konusu bu tatlı kuşum, beyaz kuşum. Instagram'dan takip eden takipçilerim bu kuş hakkında az buçuk bilgiye sahipler. Ama bilmeyenler için ben bir hikayesinden bir bahsedeyim size. Sizlere bu tatlı beyaz kuşumdan bahsedeyim. Namı diğer Pamuk. <laughs> Aynı zamanda kaçak da diyorum ben ona. Biliyorsunuz ki havalar çok ısındı. Sıcaklar sebebiyle evde bunalan herkes camlarını açıyor. Ve bu dönemde evde kuş besleyenlerin ne yazık ki bir anlık bir dikkatsizliğinle kuşlarımız kaçabiliyor. Kayıp vakaları, dışarıda kuş gördümler, sürekli böyle paylaşımlar var. Biraz daha dikkat edelim. Bu tatlı kuşlarımız <laughs> çünkü dışarıdaki ortamda yaşayamazlar. Ya soğuktan etkilenebilirler, hava koşullarından kaynaklı ölebilirler ya da dış etmenler, kargadır, martıdır, kedidir bir şey kapıp onlara zarar verebilir. Çünkü çok çelimsiz bir kuş türü. <laughs> Ne yazık ki kendilerini dışarıda koruyamazlar. Bu sevimli beyaz kuşumuz da ne yazık ki birinin evinden kaçmış. Dışarıda salınık bir halde dolaşırken iyi bir hayvansever tarafından görülüyor. Hayvansever biraz uğraşmalar, biraz çabalarla <laughs> bu tatlı kuşumuzu yakalamış. Onu eve ilk getirdiğinde ne yazık ki bir kafesi, bir yemliği, hiçbir şey yokmuş. Ama ertesi gün suyunu, yemliğini ve ona küçük bir kafes satın almış. Ee, kuş hakkında fazla bir bilgisi olmamasına rağmen onun temel ihtiyaçlarını kesinlikle karşılamış. Ama bu tatlı kuşumuz e, tabii ki de daha önceden birine ait olduğu için ilk yapması gereken e, onu sahibini aramaya başlamış. Bu tatlı kuşumuz dışarıda bir hayvansever tarafından fark ediliyor. Bu iyi kalpli hayvanseverimiz uzun uğraşlar ve çabalar sonucunda bu tatlı kuşumuzu yakalıyor. Kuşu yakaladığı bölgede başlangıç olarak hani onu arayan birileri var mı diye çevreye bakınıyor. Ne yazık ki kimseyi göremiyor. Ve bu tatlı kuşumuz bir kaçak. Namı diğer Pamuk. <laughs> Hal ve hareketlerinden de belli oluyordur. Çok hiperaktif ve hareketli bir kuş. İyi kalpli hayvanseverimiz bu tatlı kuşumuzun ilk temel ihtiyaçları olan yemini ve suyunu ona veriyor. Daha sonra hayvanseverimiz kuşu bulduğu çevrede çeşitli kişilere sorarak sahibini arıyor. Kuş kaybeden var mı yok mu çevrede araştırmasını yapmaya başlıyor. Sosyal medyanın da yardımını alarak ne yazık ki sahibine ulaşamıyoruz. İyi kalpli hayvanseverimiz iki üç hafta kadar bu kuşumuzun sahibini aramaya devam ediyor. Bu arama süresi boyunca da bu tatlı kuşumuz hayvanseverimizin diğer hayvanlarıyla beraber yaşıyor.
Hayvanseverimizin diğer evcil hayvanları da birer kedi. Ve bilirsiniz ki kedilerle kuşlar genelde yan yana fazla düzgün bir şekilde yaşayamıyorlar. Nadiren de olsa zarar vermeyen kediler de bulunmakta. Ama bizim iyi kalpli hayvanseverimizin kedileri ne yazık ki bu tatlı kuşumuza pek izin vermiyor. Bulunduğu evde daha çok strese girmeye başlayan bu tatlı kuşumuz hem sahibi de bulunmamıştır. Bu sevimli kuşumuz kedilerle beraber yaşadığı sürede biraz daha stres olmaya başlıyor. Onu bulan hayvanseverimizin söylediğine göre yemeden de biraz kesilmiş. Daha sonra hayvanseverimiz bizimle irtibata geçti. Onu orada o kedili evde bırakmaya pek gönlüm de razı gelmedi. Ve hayvanseverimizle irtibat kurarak, anlaşarak onu sahiplendik. Ailemize hoş geldin. Şimdi size o ailemize geldiğinde neler oldu, kuşlarım onu nasıl karşıladı, nasıl bir süreç ile ilerledik, bunlardan bahsedeceğim ve göstereceğim.
Herkese merhaba. Bugün de sizleri yeni birisiyle tanıştıracağım. Yeni gelen kuşumuzu bizimkiler merakla karşıladı. <laughs> Tabii ki de o da bizimkileri merakla karşıladı. Bu sevimli beyaz kuş bir süre önce sokakta bulunmuş. İyi kalpli bir hayvansever tarafından kurtarılmış. Çok şanslı bir kuş olduğu için dışarıda yara almadan, zarar görmeden kısa bir sürede kurtarıldığını düşünüyorum. Onu kurtaran hayvanseverimiz onun ilk ihtiyaçlarını, yemini, suyunu ve kafesini ona sağlamış. Daha sonra bulunduğu çevreyle irtibata geçerek ve çeşitli sosyal medyalarla sahibine ulaşmayı denemişler. Uzun bir aradan sonra yine de sahibi bulunmamış. Ben bu duruma gerçekten çok üzüldüm. Kendimce sayfamda da paylaştım ama ne yazık ki sahibine yine de ulaşamadık, bulamadık. Bu sevimli kuşumuz kurtarıldığı evde de beraber kedilerle yaşıyordu. Ve kediler yüzünden biraz da stres olmuş. Onu kurtaran hayvanseverimizle irtibata geçerek bugün onu sahiplendik. Ailemize hoş geldin. Bir süre daha sahibini arayacağız. Eğer sahibine ulaşamazsak ileride sahiplendirebiliriz veya bizimle de kalabilir. Şimdilik de kalıyor. Ve tekrar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.
Evet, bu tatlı kuşumuzla bu maceramız bugün son buluyor. Ona iyi bakabilecek, daha önceden kuş bakmış olan, aynı zamanda irtibatta olduğum, hani bir problem yaşarsa bu kuşu tabii ki de geri alacağımız, <laughs> onu güzel sevecen bir aileye sahiplendiriyoruz. Umarım yeni ailesine de neşe getirir. Ve en önemlisi de oradan kaçmaz.